Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ablamla beraber bir sürü e, şey oynuyoruz. Neydi onun adı? E, Piggy oynuyoruz. Çünkü e, eğer aşağı atlarsam bunlar beni takip eder ve öldürebiliyor arkadaşlar. Biz hemen şuraya doğru atlayalım. Bence Piggy seçelim. Olur mu öyle? Bakın şimdi mesela aşağıya atlasak da olmaz ki. Bak şimdi dans edeceğim, sinirlenecekler. Bu mu? Azra sakın aşağıya atlama.
Atlıyorum.
Atlama öl. O zaman ne yapalım biliyor musun? Ben hemen atlayıp şey yapacağım.
Atlıyorum. Aa!
Çabuk bir şey seç. Ben bunu seçtim arkadaşlar. Şu çocuğu öldüreceğim.
Öldüm. Atlayınca mı seçiyor böyle?
Evet. Şunu öldüreceğim.
Ama ben de seçilme şeyi
Oha lan, bunlara bakın.
Ama ben de seçilme şeyi gelmedi.
Dü, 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 dü. Kankalar ya. Aleyküm selam.
Ben ben de seçilme şeyi gelmedi.
Hı. Kırmızı şeyin üstüne bas.
Ay ben.
Hı.
Bize sen misin o?
Hangisi?
Gelen bir tane bir bakalım.
Yok. Ben havuçların oradayım. Arkadaşlar bakar mısınız? Ben patronum ha.
Tamam ya, bende çıkmadı o şey.
Aha değişmiş bu da. İki.
Yine de bak, bende çıkmadı. Bak.
Aa.
Ne yapacağım? Ben
Ben hepsini öldürüyorum.
bu oyundan çıkacağım.
Ben hepsini öldürüyorum bunları. Ay çok tatlısın.
Çocuk da korktu ne yapacağız? Şurayı da. Ona da korktu.
Lan bunlar öldürmüyor. Kız gitti. Heh. Bolak buradaymış. Gel bakayım.
Sen hangisisin sen? Ama aşağı atlayınca mı seçiyor sadece?
Evet, burada seçiliyor şarplayınca.
Burada mısın, yanında mı?
Evet. Oha lan, değişik. Ama ölürsün.
Heh.
Ben aktopotum.
Ben şunu öldürdüm.
Evet. Hangisi?
Bak ben o çocuğu öldürdüm.
Zıplıyorum ben.
Merhaba.
Merhaba. Sen seçim.
Dur giyineyim kendimi yapayım. Bak fil olacağım şimdi. Bak filim. Fil yaptım. Nasıl olmuşum filim?
Bakayım. Güzel. Şu kızı ve erkeği öldürelim. Diyeceğim.
Oğlum
Ha ha ha. Gel gel sana bir şey bulacağım. Ağza baksana, bunun ortalarında böyle video çekebilirsin. Nasıl olur? Kalabalık bir ile iki arasında kaybolmuştu.
sen çek istersen. Çeksene sen.
Çekiyorum ki video.
Ama hayır, kısa olarak da çekersin yani.
E, o zaman da şey yapalım. Neyse, tamam. Arkadaşlar ben hangi Piggy'yi seçsem merak ediyorum. Başını seçeyim. Hadi çalışın. Çok güzel. Bakalım başka hangi Piggy varmış. Çıkı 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 baba. Aslan kafana kafana. Oy kafasına çıktım. Haddi değil de baba. Az bak. Gelemezsiniz, size izin vermem. Görüyor musun beni? Abuzettin kıl. Bak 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 çıkmaya çalışıyorum böyle. Oha lan ödüm koptu.
Sesimi görmedin mi? Kanki benim. Çocuğu mu öldürdüm?
Evet.
Ben.
Evet.
Görmedim ben bir şey. <laughs> Ben suçlu.
Aza bak. Abuzettin kıldı bacak. Ben şunu Abuzettin aza bak.
Ya suçlu kimseyi öldürmedim.
Ya Aza sen bir bana bak. Bunlar niye duruyor? Deliler misiniz oğlum?
Hepinizi öldürüyorum.
Evet, bu ne? Bu ne? Bu ne? Ben biliyorum. Öteki yerde çünkü. Bak sen en altlara doğru git orada. Burada.
Bak el sayı.
Hı, ben onu biliyorum. Gel beraber şurada. Ama salatalıkmış.
Tepede falan var mısın?
Yok. Güllü olanı seçeceğim. Bak ben de buldum. Merhaba. Arkadaşlar burada pek bir şey yok.
Bak bana.
Bir dakika.
Bak sana daha güzel bir şey göstereceğim. Bak.
Görünmez peki.
Nerede bu? Hangisini seçtin?
Görünmez.
Nerede? Peki neredesin?
Burada biz buyurun.
Nerede?
Bakayım.
Ha bu musun?
Bakayım. Evet.
Ben tamam dedim sana.
Duy diniş. Ay aşağısı Piggy doldu. Şuralarda şöyle kaplayayım da. Piggy tam olsun. Siz de löbek tutun ha. Bakalım başka ne varmış. Aha. Lan ne güzel şarkı.
Beni koruyor, koruyorum.
Dur. Tamam. Bak güllü benim. Gel sana gül vereyim. Onu ağzına alıp kon. Al. Bak elinde gül. Aa. Şurada arkadaşlar gül. Hemen çantasının içine sok. Ben de löbek tutayım. Şarkısı çok güzel değil mi? Şukuru. Olur mu? Oha el mi oldu?
Bilmem.
Lan bu da oldu el. Bu el oldu. Al şu da el oldu. Yarasa ben onu biliyorum. Ama bak bence bu daha güzel şarkısına bak.
Bak.
Uy böcek.
Ne be?
Açık kapı. Lan kapı şuradaydı ya. Ben ben bunu biliyorum, seçebilirim.
<laughs>
Yakında. Aa bak bu tam löbekçilik.
Bana bak.
Sen löbek tut. Yok diyor bir de ya.
Ben burada nöbet tutacağım bak.
Oha tamam.
Güzel mi?
Güzelsin. Ama yavaş yürüyorsun.
Şunu öldüreyim.
Aa gizli.
Ya burada Piggy'ler hareket etmiyor. Öldürdüm çocuğu. Evet arkadaşlar çocuğu öldürdüm.
Ya bak sipsiyah giyeceğim. Senin kimse tanıyamaz. Direkt öldürebilirim.
Nesin sen?
Anlamazlar bak. Siyah. Beni göremezler siyah bir yere gitsem direkt öldürürüm onları.
Aa, evet.
Bu olsun hadi.
Lan ne yapıyorsun?
Hepinizi öldürdüm.
Lan uçturdun. Selam. Selamünaleyküm.
Bütün hesabını.
Aa, öldüler şunu. Haydi Piggy'ler. Yaklaşık bir dört saat kaldı.
Aa ben öldürdüm.
Aslan mısın sen?
Hayır ben siyah
Hı. Hemen o duvara geçip de siyah ya.
Evet geçtim sonra duvara doğru geldim. Benim karşıma çıktım öldürdüm. Ben siyahım.
Şarkımı duymak için herkes geliyor. Bak zıplayarak eğleniyorlar. Şarkımı duyuyorlar. Bak bak zıplıyorlar kapıda bak. Bak bak oynuyor. Görüyor musun? <laughs> Ha, hi, u, şi. Şarkımı duyuyor geliyor. Zıplıyor bak. Bak bu da zıplıyor. <laughs> Oynuyorlar. Lan bebek şarkısı geldi. Gel gel. Bence bir dakika geçen. Ne? Ne yazdım? Lan zıplama tuşu gitti. Zıplama tuşu gitti. Aha böyle kaldı. Ya ama bu kalsın ya.
Şu olan sen misin?
Evet. O zaman böyle kaldım. Böyle kaldım. Ya. O zaman biz de arkadaşlar bay bay diyeyim. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.